Evet, burası Mucur Babur Köyü. Şu an hayvanlar susuz. Diğer tarafta geliyor. Hayvanlar su arıyor hatırlarda. Gelen boş çevriliyor. Karları yiyorlar bak, böyle gördüğünüz gibi karları yiyorlar. Yetkililerden bir yardım istiyorum. Bu hayvanları ben nerede sulayacağım? Gördüğünüz şekilde hayvanlar şey yapıyor. Su bulamayınca böyle kar yiyorlar bak. Böyle kar yiyorlar. Hayvanlar arka tarafa bakabilirsiniz. Umut yok, hayvanlar çeşmeye bile gelmek istemiyor. Kar yiyor.